Merhabalar Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve gösterişli bir kek tarifi paylaşacağım. Malzemelerimi hazırladım. dört tane yumurta kullanacağım kekte. Beyazı ve sarısını ayırdım. Öncelikle beyazını iyice çırparak başlayacağım. Böyle köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Sonra bunu kenara alacağım ve diğer malzemelerle devam edeceğim. İyice çırpıyorum. Yumurtanın beyazını bak, bakın böyle çok güzel çırptım. Şöyle ters çevirdiğinizde hiç akmaması gerekiyor. Bu şimdi kenarda kalsın. Ben şimdi diğer malzemeleri hazırlayacağım. dört tane yumurta sarısını buraya aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ee, üzerine kekin üzerine çikolata sosu yapacağım için e, o yüzden şekeri böyle bir su bardağı kullandım. Ama çikolata sosu dökmezseniz, normal klasik bir kek yaparsanız bir buçuk su bardağı toz şeker koyabilirsiniz. Bunu da çırptım. Şimdi burada bir çay bardağı ılık suyum var. Sıcak olmasın, bakın dikkat edin, sıcak olmasın yoksa yumurta pişer. Ilık kullandım. Bir çay bardağı süt. Hemen sıvı malzemeleri ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Kısa bir sürede bunu çırpacağım. Şöyle bir dakika kadar çırpalım. Yeterli olur. Sıvı malzemeyi de çırptıktan sonra bir su bardağı unu ilave ettim ama un ihtiyacım olabilir. Şimdilik bir su bardağı ilave ettim. Ee, yarım su bardağı nişasta. Nişasta fark etmez. Hangisi varsa evinizde onu kullanın. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Bunları ilave edip bir eleyeceğim. Unu da mutlaka eleyerek ilave edelim. Şimdi ikinci su bardağını da ilave ediyorum. Unu. iki su bardağı un kullandım. Bu malzemeyi de iyice çırpacağım. Şimdi kek harcını çırptım. Ee, ama biraz gözüme cıvık geldi. Un ilave edecektim. Şimdi iki buçuk su bardağı un ilave etmiş oldum. E, yumurta beyazımız olduğu için onu ilave ettiğimizde kekin e, kıvamı cıvıyacak zaten. Şimdi tekrardan çırpacağım. Toplamda da iki buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Hamuru çırptım. Şöyle bir kenarlarını toparlıyorum. Yumurta beyazını da yanıma aldım. Böyle yavaş yavaş ilave ederek artık çırpıcı kullanmayacağım. Tek seferde de ilave etmeyelim. Şöyle yumurta beyazını söndürmeden alttan üste doğru hepsini kullanacağım. Böyle köpük köpük bir hamurumuzun olması gerekiyor. Yumurta beyazının hepsini kek harcına karıştırdım ve böyle iyice Birbirine girmesini sağladım. Ee, şimdi şöyle bir kek kalıbı kullanacağım. Bu genelde birçok evde var. Ee, klasik bir kek kalıbı aslında. Biraz da büyük kek kalıbı. Şimdi biraz o yüzden malzemeleri fazla tuttum unu. Ee, fırınımı yüz seksen derecede açtım. Önceden ısınıyor. Isınan fırına koyacağım. Kalıbımı da margarinle yağladım. Tereyağı veya margarinle, katı yağlı olsun. Güzelce böyle bolca yağlayalım. Kek harcımı içerisine dökeceğim. Hamuru kalıba döktüm. Şöyle bir iki defa tezgaha vuruyorum. İçerisindeki hava kabarcıkları gitsin. Şimdi fırınımda ısındı. Isınan fırına koyacağım. Şöyle bir saate yakın pişireceğiz. Ee, pi-, çıkartmadan önce kürdan testi yapalım. Kürdanı içerisine batıralım. Temiz çıkarsa, e, pişmiş demektir ve soğumaya alalım. Keki fırından çıkardım. Biraz soğudu. Şimdi ters çevireceğim. Kekiniz iyice soğuduktan sonra ters çevirelim. Yoksa kalıba yapışabilir. Dediğim gibi benim kalıbım bayağı bir büyük bir kalıp. Şimdi isterseniz kekinizi böyle bırakabilirsiniz. İsterseniz üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Ee, ben birazcık çikolata eritip üzerine dökeceğim. Öyle daha güzel, daha şık duruyor kek. Üzerine hazırlayacağım çikolatayı da böyle süt kreması vardı evde. Ee, yarım pakette, yarım paketini koydum. Zaten bir paket çok fazla gelecektir. Yani üzerinden akar. O yüzden böyle bir çay bardağı kadar, e, onu kullanıyorum. İsterseniz is-, e, çikolata sosu da yapabilirsiniz evde. Şöyle seksen gram da bitter çikolatayı bunu birazcık ısıttıktan sonra içerisine koyacağım ve eriteceğim. Şimdi kremayı ısıttım. Kaynamadan aldım ocaktan. Çikolatayı içerisine attım. Biraz karıştırdığınız zaman bu zaten sıcağıyla eriyecek. Çikolatayı direkt, e, eritip, benmari usulü eritip üzerine dökebilirsiniz ama o zaman sert olabilir kek. E, yani böyle krema kullanmak istemiyorsanız ya da, e, o an evinizde yoksa çikolatayı süt ile de açabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağı kadar sütle açarsanız ya da bir iki yemek kaşığı öyle de üzerine dökebilirsiniz. Ama direkt çikolatayı dökerseniz hani çikolata donduğu için kek keserken böyle kırılabiliyor çikolata. Böyle daha yumuşak oluyor çikolata, e, sosu. Bakın karıştırıyorum ve eriyor. Çok kolay ve çok lezzetli oluyor bu sos. Evet, çikolata çok güzel bir şekilde eridi. Artık kekin üzerine dökeceğim. İster kaşıkla, isterseniz direkt dökebilirsiniz. Böyle birazdan buralardan akacak. Çok güzel oluyor.
Hazırladığım çikolata sosunu döktüm. Böyle iç kısımlarına da döktüm. Böyle bakın ne kadar güzel görünüyor. Bir çikolata dökmeniz bile keki çok farklı hemen değiştiriyor. İsterseniz üzerine toz antep fıstığı ya da Hindistan cevizi ya da şeker de koyabilirsiniz pasta süslerinden. Birazcık donduktan sonra böyle üzerindeki çikolata bir beş on dakika sonra donacaktır. Ee, hemen sonra sizlere son halini göstereceğim. Pastayı şöyle bir on on beş dakika beklettim. Dilimleyeceğim. Kekimiz bitti. Görüntüsü böyle. Yumuşacık oldu. Ve üzerine çikolata sıktım. Tabii bu isteğe bağlı. Ama klasik kekten hemen değişti görüntüsü. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.